Evet arkadaşlar, bugün sizlerle gördüğünüz gibi yepyeni bölümümüzdeyiz. Bugün sizlerle çok güzel bir şey yapacağım. İlk önce bir kardeşim yeni kanal açtı. Onun kanalını tanıtalım. Kanalın, kanalının ismi Ahmet Karakus. Kus yani kuş değil kus. dört abonesi var arkadaşlar. Ee, buna abone olmayı unutmayın. Bu da benim kardeşim. Ben şöyle izleyelim. Bu arada abim geldi arkadaşlar.
Like atmayı da unutmayın. Yorum atmayı.
Yumurtlayın siktir. Kanalımı siktim. Bak. Hemen karşımıza gelelim. <coughs> Dur şuraya. Biz arkadaşlar bu açısını geliyorum. Evet arkadaşlar, hemen böyle devam ediyoruz. Ee, gördüğünüz gibi e, klanımız hileli. Bu arada aşağıda linkini de vereceğiz. yüzüncü seviyedeyiz bebekler. Bu yirmi üçüncü seviyede Barbar Kral. Barbar Kral üçüncü seviyede. Şu diğer orospu çocuğu nerede? Büyük korucu yirmi. Kraliçe nerede? Burada pezevenk daha burada uyuyor. Tamam, bu on beşte. Ha, pezevenk oğlu. Bu arada kanalıma, kardeşimin kanalına abone olmayı unutmayın. Ka e, klana da katılın yani arkadaşlar. Skip bunu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu arada linkini de aşağıda vereceğim. Köy düzeninin bok gibi demeyin. Çünkü daha köy düzenini yapmadım. Şunu bir tane alalım. Şuraya yerleştirelim. Buraya buraya yerleştirelim. Buraya. Buraya. Tamam, çık diyelim. <coughs> Yükseltelim. Bu arada arkadaşlar yükseltiyorum. P ç p p p p p ç p p p p ç ç ç Bunu da yükseltelim. Para istiyoruz amına koyayım biz.
Arkadaşlar yüz birinci seviye gelmeye çok az kaldı. Bunu yükseltelim bari, bu daha almış. yüz birinci seviyeye ulaştık. Şöyle bir dakika arkadaşlar. Bu arada bu arada bu arada bu arada neyin eski arkadaş amına kurum pezevenk ne oldu? Sal, sal, saldırak mı? Eşleşme bu. Rakip aranıyor bebekler. Oğlum ben bunun anasını sikerim lan. Baba. Aman baba Ahmet. Ahmet.
Oo.
Ben bunu sikerim lan, ileri siklet bunu. Hepsini zaten sikerim. Çıkar çıkar ne çıkıyor ya. Hadi be. Bu ne amına koyayım ben? Bunun bir anasını sikek mi? İyice her yere salak. Bunun da parası az amına ya. Parası bana önemli değil ki amına koyayım. Zaten parası çöz. Hemen bir doğru düzgün rakip gelse. Ha? Of bu, bu para amına. Ben bunu bir sikeyim. Şöyle. Bir dakika arkadaşlar. Köyünü siktim. Siktim lan amına koyayım. Tüm parasını da aldım. Müthişim. Evet. Bonus geldi bonus. Siktik zaten adamı. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Hoşça kalın, abone olmayı unutmayın. Bay bay.